SCADA sistemi. Belki ilk kez duyanlarınız vardır. SCADA sistemi nedir diye. Şehir on dört ay önce susuz kaldı. Susuz kalmasının nedeni şu. otuz sekiz milyon metreküp şehrin yıllık su tüketimi var. Bunun on dokuz milyon metreküpü baktığımız zaman faturalandırılıyor. Geriye kalan on dokuz milyon metreküp faturalandırılmıyor. Çok ciddi anlamda kayıp ve kaçaklar var. Bunlarla biz artık yazılım ve bilişim teknolojileriyle mücadele edebiliriz. Barajdan çıkan su evlerinize gelene kadarki süre içerisinde hesaplamalarımızı yapacağız. Kesinlikle modern, teknolojik bir sistem oluşturacağız. Kayıp ve kaçaklarla mücadele edeceğiz. Kayıp ve kaçaklarla kesinlikle daha önceki dönemlerde çalışmalar yapılmış. Bundan on yıl önce, on beş yıl önce. Bakın mutlaka teknolojiden faydalanmak zorundayız. Ama son beş yıldır sistemin çöktüğünü görüyoruz. Geldiğimiz zaman modern bir yapıyı oluşturacağız. Kayıp kaçaklar neredeyse tespit edilecek ve bu hatlara kesinlikle müdahaleler yapılacak.
Gözün aydın geliyoruz, gözün aydın geliyoruz.